Merhabalar, ben Ateşçi firmasında iş geliştirme biriminde çalışıyorum. İsmim Mehmet Yılmaz. Ateşçi, Ostim'de yer alan Ankara'da bir firma. E, firmamızın üç ana bölümü var. Makina, e, mühimmat hatları ve e, kalıp bölümü. Üç ana bölümde müşterilerimize hizmet vermekteyiz. Biz müşteri gereksinimlerine uygun şekilde soğuk şekillendirme makineleri tasarlayabilen, özel üretim, custom design makine yapabilen bir firmayız. Bununla birlikte bu makineleri bir araya getirerek hafif silah kalibresi mühimmat fabrikaları kurabilen bir firmayız. Ayrıca yine bu preslerde kullanılan sarf malzemeler, özellikle soğuk şekillendirme kalıpları, tungsten karbit, e, karbür kalıpları tasarlayan ve imal edebilen bir firmayız. Bu alanda da fabrikalara hizmet vermekteyiz. Firmamız bir aile firması. iki bin iki yılında kurulmuş. E, iki ortaklı bir firma, bir baba ve oğula ait. Ee, baba Halil Ercan Özdemir Bey, Makine Kimya Endüstrisi, Endüstrisi Kurumu'ndan emekli birisi. Oğlu Selçuk Bey, Selçuk Özdemir, e, makine mühendisi ve firmamızı aktif bir şekilde genel müdürümüz olarak idame eden, yöneten kişidir. Firma iki bin iki yılında kuruldu ve av sektöründe faaliyetlerini sürdürdü başlangıçta. Özellikle av fişeği mühimmatı bileşenleri üreten bir firmaydı. Av fişeği mühimmatında kullanılan av saçması, domuz kurşunu, şavrotin gibi kurşun tabanlı bileşenler üreten bir firmayken daha sonra kendi kapasitesini arttırma sahikiyle çeşitli makineler tasarlamış ve bu alandaki başarısını fark ettikten sonra da yine piyasaya, sektöre makineler imal edip sunmaya başlayan bir firma olmuş. Tabii e, av fişeği sektörüyle e, hafif silah mühimmatı sektörleri birbirine çok yakın, birbiriyle ilintili, ortak fuarları olan sektörler. Ve bir süre sonra e, hafif silah kalibresi sektöründeki ihtiyacı fark ederek e, daha ziyade oraya odaklanmış bir firma. Ve iki bin on beş, iki bin on dört, iki bin on beş yıllarında dokuz milimetre mermisini kendi bünyesinde üretmiş bir firma. Günlük kapasite yaklaşık olarak dört yüz bin adet ve ekseriyetle bu ürünler Kuzey Amerika kıtasına, Amerika Birleşik Devletleri'ne ihraç edilmiştir. Daha sonra aynı anda makine de imal ettiği için kendi makine müşterilerine rakip olmama saikiyle fişek, e, mermi üretimi alanından çekilmiş ve tamamıyla hafif silah kalibresi mühimmat hatları kurulumu işine odaklanmış bir firma durumunda. Şu an dünyanın dört bir tarafında bu alandaki gereksinimlere yönelik cevap veren dünyadaki dört tane beş tane firmadan bir tanesiyiz.
Tabii çok genç bir ekibimiz var Ostim'de. E, ciddi sayıda mühendis, teknik ressam, teknisyenler, mavi yaka ve beyaz yaka personel şu an firmamızda istihdam edilmekte. Toplamda yüz yetmişi aşkın personel bünyemizde çalışmakta. Ve biz bir aile şirketi olmamıza rağmen e, kurumsallaşan, kurumsallaşma e, alanında önemli adımlar atmış bir firmayız. Ve bünyemizde e, Kanyas E R P programını kullanıyoruz. Bütün iş süreçlerimiz, bütün veri tabanımız, iş kaynaklarımız, her şey bu E R P sistemi üzerinden e, yönetiliyor. Ve biz aynı şekilde makinalarımızı da bizden makine tedarik eden firmalara ürettiğimiz e, hatlarımızı da yine E R P sistemleriyle iletişim kurabilir vaziyette tasarlamaktayız. Bu şekilde de müşterilerimiz hafif silah mühimmatı imal ederken aynı zamanda operatörlerin performansını, günlük kapasitelerini, bakım sürelerini, bütün detayları tek bir merkezden bu şekilde e, yönetebilme şansına sahip oluyorlar. Ve biz e, gerek duyan, ihtiyaç duyan müşterilerimize E R P alanında da danışmanlık verebilen bir firmayız. Ve firmamız Ankara Ostim'de ki bu savunma sanayi fuarında Ostim'de çok fazla firma var. Bir savunma sanayi merkezi biliyorsunuz Ankara ve Ostim'de de bu alanda uzmanlaşmış çok ciddi sayıda firma var. Ee, Orta Doğu'daki ve Avrupa'daki en büyük sanayi bölgelerinden bir tanesi Ostim ve İvedik Organize Sanayi Bölgesi. Ve yaklaşık bildiğim kadarıyla yirmi bin adet, yirmi bine yakın fabrika burada, e, firma faaliyet göstermekte. Bu da bizim yüzlerce alt yüklenicimiz olduğu anlamına geliyor. Ee, biz bir tasarım firmasıyız ve talaşlı imalatı, pek çok imalat sürecini doğrudan alt yüklenicilere yaptırıyoruz. Bu şekilde de çok hızlı, çok e, hızlı cevap verebilen bir firma durumundayız. Projelerimiz ne kadar yoğun olursa olsun şu an sektörde en hızlı teslim sürelerini en uygun fiyatlarla teklif edebilen firmayız. Ve bütün kaynaklara çok hızlı erişiyoruz. Ostim'de pek çok test merkezi, kalibrasyon merkezi de var. Oradaki bütün kaynaklardan istifade ederek müşterilerimize hızlı yanıt verebilmekteyiz. Bu sunuda firmamızın çalışma prensipleri anlatılıyor. Biz bir tasarım firmasıyız. Güçlü bir tasarım ekibimiz var. Kendi bünyemizde mekanik tasarım yapıyoruz, kavramsal tasarımlar yapılıyor. Bütün tasarım gözden geçirmeler, çeşitli analizler, simülasyonlar bünyemizde gerçekleştirildikten sonra teknik resimler, imalat resimleri oluşturuluyor. Ve biz bu imalat resimlerini ekseriyetle Ostim'de yer alan alt yüklenici, alt yüklenicilerimizle paylaşıyoruz. Onların imalatı sonrasında da e, güçlü bir kalite kontrol ekibimiz var. E, bu parçaların kalite kontrolleri, ebatsal ve görsel muayeneleri gerçekleştiriliyor ve ardından kendi bünyemizde makinaların montajını gerçekleştiriyoruz. Ve bu şekilde de makinaların mekanik yapısı ortaya çıkıyor.
E, ardından makinaların elektronik, elektrik elektronik bileşenleri, e, kablaj işlemleri gerçekleştiriliyor. Makinaların programlamasını yine kendi bünyemizde yapıyoruz, otomasyon işlemleri. Ve makineler sevke hazır hale geldiğinde biz müşterilerimizi kendi fabrikamıza davet ediyoruz. Onların yine makinaları test etmelerini istiyoruz. Belirli miktarda üretim onların nezaretinde üretiliyor ve onlar bize yeşil ışık verdikten sonra da makineler müşteri tesislerine sevk ediliyor. Ee, ve biz oraya gidip makinaların kurulumunu, e, devreye alınmasını, deneme üretimlerini birlikte gerçekleştiriyoruz. Ve müşterinin nihai kabulünden sonra da aslında çok uzun soluklu bir ilişki başlıyor onlarla. Yani bizden makine alan müşterilerimiz esasında sadece makine almıyorlar. Belki onlarca yıl sürecek bir teknik desteği bizden tedarik etmiş oluyorlar. Bu gerçekten önemli. Yani bir makine üreticisinin desteğini almadan e, hafif silah kalibresi mühimmatı üretmek mümkün değil. E, biz de bunun bilincinde olarak müşterilerimize çok hızlı bir şekilde destek veriyoruz. Bu teslimatla beraber gerekli yedek parçalar, e, montaj resimleri, bütün teknik dokümanlar, teknik veri paketleri, üretim veri paketleri de yine müşterilerimize teslim ediliyor. Biz bunu uzun bir evlilik gibi görüyoruz. Ve ürettiğimiz makineler bu sunuda gördüğünüz e, bileşenleri üretebiliyor. Mermi üretimiyle alakalı, kovan üretimiyle alakalı makinalarımız var. Yine yarı bileşenler yüksük, hem kovanın hem de mermi imalatında kullanılan bir yarı mamuldür. Yine onun şeritten üretimiyle alakalı çeşitli makinalarımız, ünitelerimiz var. Ve nihai dolum hatlarını yine kendi bünyemizde imal eden bir firmayız. Başka bir yarı mamul tel, bünyemizde yine üret, üretilen makinaları portföyümüze ekledik. Ve her bir hattın sonunda da yarı mamul üretim hatları ve nihai e, ürün hatlarının sonunda da bir kalite kontrol makinesini muhakkak yerleştiriyoruz. Hafif silah kalibresi imalatındaki en temel şey, bunlar taktik ürünler biliyorsunuz. Esas olan şey yüksek kapasitede ve hassas toleranslarla imalat yapabilmek, seri üretim yapan fabrikalar. Dolayısıyla da bu üretimin durmaması gerekiyor ama bir taraftan da ürettiğiniz ürünler askeri standartlara uygun olmalı. Her bir ürünün e, kalitesinden emin olmak durumundasınız. Dolayısıyla her bir üretim hattının sonunda biz optik e, kalite kontrol makineleri, görüntü işleme yöntemine dayanan veya mekanik mastarlama teknolojisine dayanan kalite kontrol makinalarını ekliyoruz. Dolayısıyla imal eden her bir ürünün askeri standartlara uygun olduğundan bu şekilde emin oluyoruz. Ve makine gruplarımız hafif silah kalibresi mühimmatı soğuk şekillendirme yöntemiyle genelde imal ediliyor. Ee, çeşitli transfer presleri, çift etkili presler, dikey presler, bazı yatay presler, çeşitli tavlama üniteleri, gerilim giderme fırınları, ısıl işlem üniteleri, bazı hidrolik presler, çeşitli yıkama, yüzey işleme, parlatma ekipmanları ve özel amaçlı otomatize makinaları bünyemizde barındırıyoruz.
Ve bir kalıp fabrikamız olduğunu söyledik. Bu çok önemli. Bizim esas temel know-how'ımız esasında burada. Yani pres yapmak, belki pek çok firma pres imal edebilir ama bu presleri hafif silah kalibresine uygun imal edebilmek, onlara uygun kalıpları tasarlamak ve imal etmek gerçekten e, ciddi bir iş. Biz bu alanda uzmanlaşmış bir firmayız. Makine Kimya Endüstrisi Kurumu'na da bu alanda destek veriyoruz. Bizim kardeş firmamız, bu alanda bize hizmet veren alt yüklenicimiz, temel alt yüklenicimiz, aynı zamanda Makine Kimya Endüstrisi Kurumu'nun temel tedarikçisi kalıplarla alakalı. Ee, kendi bünyemizde tasarımları gerçekleştiriyoruz. Karbür metaller yurt dışından özel Avusturya, Almanya menşeli, Türkiye'de de imalat yapan Böhler firmasından tedarik ediliyor. Bunları kendi bünyemizde işliyoruz. Parlatma işlemi, kalite kontrol tamamı kendi bünyemizde gerçekleştiriliyor. Ve bundan yararlanarak da biz herhangi bir kalibre, hafif silah kalibresi kapsamındaki herhangi bir kalibreye yönelik hatları kurabilme yeteneğine sahibiz. Anahtar teslimi projeler sunuyoruz. Tabanca kalibresi, pistol ve revolver denilen, hafif tüfek kalibreleri ve orta kalibre on iki nokta yedi, doksan dokuz, yüz sekiz. Bundan da dahil olduğu kalibrelerde mühimmat hattı, anahtar teslimi hat kurabilme yeteneğinde bir firmayız. Ee, ürettiğimiz hatların girdi materyalleri solda gözüken külçe kurşun, pirinç veya tombak şeritler, barut ve kapsül. Çıkan ürünler de hatlarımızdan çeşitli NATO ve e, Rus kalibreleri, işte dokuz on sekiz, dokuz on dokuzdan başlayıp on iki nokta yedi, doksan dokuz ve yüz sekize kadar çok farklı alanlarda uzmanlığımız var. Bunlar bizim temel yetkinliğimiz ama bu kalibreler haricinde de e, sahip olduğumuz kalıphaneden yararlanarak e, çok farklı alanlarda yine tasarım yapabilme e, kabiliyetindeyiz. Tabii anahtar teslim projeleri sadece makinaları kapsamıyor. Sıfırdan fabrika kurmak isteyen müşterilere hem ülkemizdeki işte emniyetin çeşitli e, farklı mevzuatı var bu alanda ve NATO standartlarının yine getirdiği bazı gereksinimler var. Ona uygun mimari projeler yapıyoruz. İşte barut depolarının pozisyonu, kapsülün saklanacağı yerlere kadar, işte bütün fabrikada bir master plan, e, yangın söndürme ekipmanlarına kadar bütün detaylar düşünülerek bu alanda uzmanlaşmış bir personelimiz tarafından mimari projeler oluşturulabiliyor. Talep edilirse e, üretim hatlarını E R P sistemlerine entegre edebiliyoruz. Ve e, biz yıllardır bu sektörde yer aldığımız için ciddi bağlantılarımız var, güçlü bağlantılarımız. Bizden talep edilirse yine e, ham maddelerin nereden tedarik edileceği, barut, kapsül, pirinç, kurşun, bu alanlarda da müşterilerimize uygun tedarikçileri bağlantılarını veriyoruz, iletişim bilgilerini paylaşıyoruz. Ve yine talep edilirse yeni fabrikalar için fabrikanın nasıl yönetileceğine dair de müşterilerimize destek veriyoruz. Onlara uygun bir organizasyon şeması oluşturuyoruz. Bütün iş süreçlerini tanımlayabiliyoruz.
Bazı devam eden, e, bitirdiğimiz ve beklemede olan projeler var. Bunlardan birincisi Ankara'da Aksavunma firması. E, Hasanoğlan'da şu an halihazırda dokuz on dokuz kovanı ve mermisi üretebilen bir firma. Diğer kalibreler için izin süreçleri devam ediyor. İzin aldıkları anda artık diğer kalibreleri de üretebilecekler. Bu altyapıya sahipler. Bir diğer e, firma Kıbrıs'ta, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde Medef Savunma firması. Yanlış hatırlamıyorsam geçtiğimiz yıl Türkiye Cumhuriyeti Emniyet Genel Müdürlüğü'ne yirmi milyon adet dokuz on dokuz fişeğini başarıyla teslim etmiş bir firma. Ee, Amerika Birleşik Devletleri'nde de ciddi seviyede ihracatı devam ediyor. Ee, Sudan'da bir proje gerçekleştirdik. Bu projenin farkı e, girdi materyali. Bunlar çelik, bimetal denilen, aslında dışı bakır gibi gözükse de özünde çelik materyalden üretilmiş e, kovanlar. Rus kalibrelerine uygun şekilde, Rus e, tabancalarının toleransları biraz daha geniş olduğu için çelikle de imalat yapılması mümkün. Operasyon sıralamasında ve kalıplamasında bazı farklılıklar vardı ama biz bu projeyi de başarıyla, bu projenin de üstesinden geldik. Şu an çalışan bir fabrika. Armscor firması bir Amerikan firması, Amerikan menşeli firma. Bütün ürünlerini Amerika Birleşik Devletleri'nde pazarlamakla birlikte üretimini Filipinler'de gerçekleştiriyor. Biz buraya bir hat kurmadık ama neredeyse bir hat kurmuş kadar makine verdik. Pek çok makinalarını, hatlarını modernize ettik. Ee, Pakistan'da P O F, Pakistan Ordnance Factories, dünyadaki en büyük ordnance fabrikalarından bir tanesi. Ee, dört yıl önce buraya bir tel çekme hattı kurarak ihalesini kazandık. Projelerimize başladık. Yakın geçmişte geçtiğimiz yıl dokuz on dokuz hattını başarıyla kurduk ve şu an çalışır vaziyette teslim ettik. Ee, başka bir proje on iki nokta yedi. Bununla ilgili de teklifimizi sunduk. Hala ihale karar aşamasında. Bu ihaleyi de kazanacağımıza dair inancımız tam. Pakistan'daki fabrika e, gerçekten çok zor kabul kriterleri olan, çok zor bir, ne diyelim, e, kabul ekibinden teşkil eden bir ekip geldiler hattımızı kabul etmek için. Yaklaşık beş gün boyunca günde seksen bin adetten dört yüz bin adet dokuz milimetre fişeği üretildi, doğrulandı, atış poligonunda testleri yapıldı ve onların kabul etmesinin akabinde de hattı sevk ettik. Yine Türkiye'de devam eden başka projelerimiz var. Adana'da D K C Av firması yine bizim makinalarımızla imalat yapıyor. Gebze'de yine Supra firması şu anda izinlerini tamamladılar, üretim iznini aldılar. Onlar da yine bizim kurduğumuz hatla dokuz on dokuz kovanı ve mermisi üretecek, üretmeye başladı. Ee, dünyanın dört bir tarafında haritada gördüğünüz e, her yerde makinalarımız var. Ülkemizi ve firmamızı e, onurla temsil eden makinalar. Kanada'da, Amerika Birleşik Devletleri'nde, El Salvador'da, Portekiz'de, e, İtalya'da, e, Çek Cumhuriyeti'nde, Slovakya'da, Macaristan'da, Bosna Hersek'te, e, Sudan'da, Güney Afrika Cumhuriyeti'nde, e, Namibya'da, Lübnan'da, Ürdün'de, Türkmenistan'da, Rusya'da, e, Filipinler'de, e, Nepal'de, Vietnam'da, dünyanın hemen hemen bütün kıtalarında her yerde makinalarımız başarıyla bizi temsil etmekte.
Ciddi bir ihracat firmasıyız. Hem e, bu savunma sanayi alanında ülkemizi temsil ediyoruz. Diğer taraftan da ihracat, yaptığımız ihracatlarla esasında cari açığa da ciddi seviyede kapanmasına yönelik katkı sağlayan bir firmayız. Ciddi seviyede istihdam oluşturmuş bir firmayız. Bunlar e, dünyadaki referanslarımız. Armscor'u söyledik, Pakistan Ordnance fabrikasını söyledik. General Dynamics dünyadaki en büyük beş savunma sanayi firmasından bir tanesi. Onların da yine hafif silah kalibresi mühimmatı imalatı ile ilgili bir bölümleri var, fabrikaları var. Bizden kalıp tedarik eden bir firma. Amerika'da, Güney Afrika'da, Bosna'da, Bulgaristan'da, Macaristan'da, işte Türkiye'de Z S R, Kayalar, Türkiye'de on bir tane bu alanda faaliyet gösteren firma var. Onların bu on bir firmanın onunda bizim makinalarımız ya komple hatlarımız ya da bizim makinalarımız orada firmamızı temsil ediyor, çalışıyor. Devamı Amerika'da, Türkiye'de Ak Savunmayı söyledik. Turan firması yine Konya'da, onu da söyleyelim. E, dolum yapan, e, dolum hattı kurduğumuz bir firma. Şu an Amerika Birleşik Devletleri'ne ciddi seviyede e, ihracat yapıyorlar. Yine makine kimyanın e, ne diyelim sertifiye ettiği tedarikçilerden bir tanesi. Makine kimyada da yine Turan'ın ürettiği mühimmatlar ülkemizde satılıyor, pazarlanıyor. Pek çok fuara katılıyoruz. Sektörü çok yakından takip ediyoruz. Sadece savunma sanayi fuarları değil, aynı zamanda av ve silah fuarları. SHOT Show Las Vegas'ta, Eurosatory Fransa'da, I V A Almanya'da, I V A ve SHOT Show her yıl gerçekleştirilir. Ta okyanus ötesine kadar, Las Vegas'a kadar makinalarımızı götürüyoruz, çalıştırıyoruz. Oradaki ziyaretçilerin ilgisine sunuyoruz. Amerika'da çok ciddi seviyede projelerimiz var. Büyük hatlar kuruyoruz. Şu an devam eden beş tane büyük hat projemiz var. O kıtada üreticiler olmasına rağmen Türkiye'ye kadar gelip bizden makine tedarik ediyor buradaki firmalar, üreticiler. Yine İ D E F'te vardık. Her yıl İ D E F'e düzenli katılıyoruz. D S A Malezya'da. Yani Saha İstanbul'u saymaya gerek yok. Artık bu slayda Saha İstanbul'da ekleyeceğiz bugünden itibaren. Ee, özetle firmamız dünyada e, hafif silah kalibresi makinesi üreten çok az sayıda bir avuç dolusu firmadan bir tanesi. Çok köklü rakiplerimiz var. İşte e, Belçika'da, Almanya'da, e, Fransa'da ve Kanada'da birer rakibimiz var. Esasında bu firmalar da birbirleriyle birleşiyorlar. Biri diğerini satın alıyor. Aslında belki iki ya da üç tane temel rakibimiz var diyebiliriz. Bunlar yüz yıllık firmalar. bin sekiz yüz elli yılında kurulmuş, bin dokuz yüzlü yılların başında kurulmuş rakiplerimiz var. Biz çok genç bir firma olmamıza rağmen bu köklü firmalarla rekabet edebilecek seviyeye gelmiş durumdayız. Bu bizim için bir gurur. Ancak bu firmalardan önemli farklılıklarımız var. Bunlardan birincisi kalıpları kendimiz tasarlıyoruz ve bünyemizde imal ediyoruz. Rakiplerimiz bunu dışarıdan outsource ediyor, tedarik ediyor. Ee, biz kendi bünyemizde geçmişte seri üretim yaptığımız için ve mermi çekirdeği de ürettiğimiz için üretimin ne olduğunu, seri üretimin ne olduğunu çok iyi biliyoruz ve bu bize müşterilerimizi anlayabilme adına çok daha iyi bir anlayış verdi diyebiliriz. Dolayısıyla seri üretimin hiç durmaması gerektiğinin farkındayız. Üretimin devam etmesi gerektiğinin esas olduğunun bilincinde hareket ediyoruz.
Ee, bulunduğumuz Ostim e, sanayi bölgesinin kaynakların e, sanayi bölgesinden yararlanıyoruz. Bütün kaynaklara çok hızlı erişiyoruz. Bu sektörde dünyadaki en hızlı firmalardan biriyiz. Belki de en hızlısıyız. Ve maliyet avantaj avantajı açısından da en uygun fiyatları teklif edebilen firmayız. Çok genç, yetenekli, şevkli bir personelimiz var. Ee, sektörün farkındayız. Yıllardır bu sektörün içerisindeyiz. Bir aile firması. Selçuk Bey'in babasından bahsettik. Dedesi de aslında Makine Kimya Endüstrisi Kurumu'nda çalışmış. Aileden gelen bir miras gibi bu sektör. Ee, ve ülkemizin jeopolitik konumundan yararlanarak da çok etkili bir lojistik ağının ortasındayız. Dünyanın dört bir tarafındaki firmalarla çalışıyoruz. Asya'dan Afrika'ya, Amerika kıtasına, her yere biz şu an makine ihraç eden bir firmayız. Değerli vaktiniz için teşekkür ederim efendim. Sorularınız varsa burada cevaplamaya hazırız. Çok sağ olun teveccühünüz.